Böyle oturursan engellemiyor.
Hazır mıyız arkadaşlar? Hazır mıyız? Çok değerli Büyükşehir Belediye Başkanımız, Vali Vekilim, Garnizon Komutanımız burada. Belediye baş, ilçe belediye başkanlarımız, kaymakamlarımız, rektörlerimiz, çok değerli basın mensupları. Bugün ilimizde dört yedi, dört dört ve dört nokta üç olmak üzere üç e, deprem meydana gelmiş ve bu depremde herhangi bir mal ve can kaybı yaşanmamıştır. Değerli arkadaşlar, bu depremlerden sonra özellikle kamuoyunda ve sosyal medyada yeni bir acaba deprem mi olacak veya bir takım sosyal medya paylaşımlarında Kayseri'de yeni bir deprem beklentisi var gibi bir algı oluşturulmaya belli hesaplar tarafından çalışıldığı görülmüş. Bunun üzerine basın toplantısı yapma gereğini hep beraber arkadaşlarımızla değerlendirdik. Değerli arkadaşlar, özellikle bizler Bilimsel verilere göre hareket etmek durumundayız. Ve devletimizin verilerine, bilgilerine inanmak durumundayız. Bu konuyla ilgili özellikle birkaç gündür deprem olan Saraycık, Kapısekisi, İncesu, Hacılar bölgesi zaten bizim beklediğimiz, üniversiteden işte rektörümüz de burada, üniversitede bilim adamlarımızın, bilim insanlarımızın, hocalarımızın beklediği ve beş buçuk üzerinde deprem üretmesini bekledi, beklemediğimiz ve aslında olan depremlerin ben üniversite hocalarımızın aldığım bilimsel verilerle, bilimsel bilgilerle söylüyorum. Aslında enerjinin azaldığı, aslında olumsuz olarak değerlendirilmeyen, daha büyük olabilecek depremlerin önüne geçen enerji boşalmasını sağlayan depremler. Dolayısıyla şunu özellikle söyleyeyim. Biz deprem olan bölgede beş buçuk üzerinde bir deprem beklemiyoruz. Özellikle bu konuda uzman arkadaşlarımızın, hocalarımızın bize verdiği bilgiler bu noktada. Değerli arkadaşlar, bugün ben de sosyal medyada bazı hesaplarda görüyorum. Çok büyük bir deprem olacak gibi korkuya, halkı paniğe sürükleyici paylaşımlar görüyorum. Emniyetimiz burada, emniyet müdürümüz burada. Bu hesapların her birisi takip ediliyor. Kesinlikle devletimizin verdiği bilgiler dışındaki hiçbir bilgi doğru değil. Bunların hepsi yalan. Kayseri'de az önce de söylediğim gibi bahsettiğim bölge aslında kırıklı fay hattı olan ve bizim olası olarak değerlendirdiğimiz ve beş buçuğun üzerine çıkmasını hiç beklemediğimiz olası depremler. Rektör hocam doğru mudur? Enerjinin azalmasını ve boşalmasını sağlıyor.
Boşal. Aynen öyle Sayın Valim. Aynen.
Bu konuda bir kere emin olalım arkadaşlar. O yüzden tabii ki ülkemiz büyük bir felaket yaşadı. O felaket görüntülerini gördükten sonra insanların duygusal olarak refleks vermesini anlıyorum. Ancak yalan bilgileri kesinlikle özellikle art niyetli bir korku ortamı, bir panik ortamı oluşturmak için paylaşılan sosyal medya paylaşımları hepsini takibimizde. Bunlara fırsat vermeyeceğiz. Ve emniyetimiz gerekli işlemleri bunlarla ilgili yapacak.
Böyle bir haksızlığı hem çocuklarımıza hem de halkımıza yaşatamayız. Bir panik havası oluşturmak için ve bunların kasıtlı olduğunu değerlendirdiğimiz bu paylaşımların takibimizde olduğunu belirtmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, altı Şubat'ta ülkemizde yaşanan büyük afet ve asrın afeti, asrın felaketi dediğimiz bu felaket gerçekten çok büyük ölçüde bir felaketti. Ben Kahramanmaraş'tayken arama kurtarmadan sorumlu olduğum dönemde Birleşmiş Milletler Genel Sekreter Yardımcısının söylediği ifadeyle dünyada hiçbir ülke böyle büyük bir felaketle çok uzun yıllardır karşılaşmadı ve hiçbir ülke bu kadar kısa sürede bununla başa çıkmak için kontrolü ele alma becerisine sahip değildir diye söylemişti. Bakın, büyük bir mücadele verildi. Biz hatırlarsınız ilk gün saat beşte basın toplantısı yaptık burada. Ve beş buçukta beş kırk gibi ben Kahramanmaraş'a gittim. Gittiğimde yedi kırk beş civarındaydı saat. Ve arkasından belediyelerimizden Büyükşehir Belediyemiz başta olmak üzere yardımlar yağdı. Aslında o günü hatırlarsanız biz o gün başka bir kriz bekliyorduk. Aslında bu kriz masasının o gün çok erken toplanabilmesinin sebebi de birazcık da hazırlık yaptığımız kar afetiydi. Büyük bir kar beklentimiz vardı. Yollarımızın kapalı olabileceğini değerlendirerek hem belediyelerimiz hem bizler görevlerimizi bırakmıştık ve buna hazırlık yapıyorduk. Dolayısıyla aslında başka bir krize beklerken başka bir krizle karşılaşmıştık. Ve o andan itibaren de her birimiz zaten hazırlık, başka bir şeyle ilgili, krizle ilgili hazırlıklı olduğumuz için kriz merkezimizde toplanıp çalışmalarımızı başlatıp alana gitmiştik. Ben özellikle Kayseri ile ilgili konulara gelmeden önce bu ile hizmet etmek, bu ilin valisi olmaktan dolayı her zaman onur duyduğumu, gurur duyduğumu, hayırseverliğiyle bu ilin özellikle memlekete, Türkiye'ye olan katma değeriyle yaptığı katkılardan dolayı duyduğum onuru her zaman söylemiştim. Ancak bu deprem vesilesiyle onurumun, duyduğum onurun, bu şehre hizmet etmenin binlerce kat daha benim için değerli olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü zaman zaman ifadelerimde de görmüşsünüzdür belki. Kayseri ilk andan itibaren yağmur oldu, Maraş'a yağdı dedim. Sadece Maraş'a mı? Hayır. Hatay, Adıyaman, Malatya, her yerde Kayseri'nin evlatları büyük bir mücadele verdiler. Özellikle belediyelerimiz gerçekten çok büyük bir mücadele verdiler. Biz de hemen afetin sınır ili olarak bizim ilimizde de deprem etkiliydi.
Arkadaşlar dün açıkladı arkadaşlar. Vali vekilimiz gerçekten an ve an beni bilgilendiriyor ve konuyla ilgili Kayseri'de herhangi bir olumsuz bir durum var mı, olabilir mi değerlendirmesini sürekli yapmaktayız. Arkadaşlar altı yüz altmış tane ağır hasarlı yapımızın olduğunu zaten paylaştık. Bu altı yüz altmış yapının konut olarak baktığımızda dört yüzünün Sarız'da, ahırlarla beraber dört yüz seksen rakamına ulaştığını, daha çok Sarız bölgesinde yoğunlaştığını biliyoruz. kırk tane kamu binamızın, aslında kamu binamız değil, ben anlatayım. on iki tane okulumuz. Bu on iki okulumuzun e, bir kısmı metruk, kullanılmayan okulumuz. Bir kısmı yığma bina olan okullarımız. Ve yirmi sekiz tanesi de minare, cami minaresi. Dolayısıyla bu kırk kamu binası dediğimiz aslında rakam bu. on iki tanesi işte metruk ve yığma binalardan oluşan okul. Gerisi e, cami minareleri ve beş tane de kamu eklenti, kamu binalarının eklentileri, depoları. Bugüne kadar on bir bin kaç? on bir bin
On bir bin altı yüz seksen on sekiz
altı yüz seksen altı yüz on sekiz başvuru yapıldı. Bina hasarı tespitiyle ilgili. Ve bunların yüzde elli yedisine tespitleri yapıldı.
yapıldı, evet.
Yapılan tespitlerde az önce söylediğim altmış, altı yüz altmış rakamı ağır hasarlı olarak karşımıza çıktı. altmış iki orta hasarlı ve e, üç bin iki yüz de hasarsız yapı var. Ama bahsettiğim yüzde elli yediden sonraki rakam için tespitleri bir hafta içerisinde müdür hanım bana bitireceğinin sözünü verdi. Bir hafta içerisinde tamamı bakılmış olacak. Dolayısıyla arkadaşlarımızın, çevre şehirciliğimizin, bütün ekiplerimiz alanda ve görevlerinin başında. Bizi şu an Kayseri'nin valisi olarak söylüyorum, bir paniğe sevk edecek, bizi bir korkuya sevk edecek bir durum yok. Bakın arkadaşlar, biz deprem öncesinde de hatırlarsanız okulları boşaltmıştık. Biz aslında deprem öncesinde bütün okullarımızın depreme dayanıklı olup olmamasıyla ilgili, hatta bununla ilgili eleştirildiğimiz dönemler olmuştu. Böyle bir dönemde okul boşaltılır mı diye. Hatırlarsanız <coughs> dayak da yemiştik. Niçin üç okulu boşalttık diye. Buradaki arkadaşlarımızdan da sitem edenler olmuştu. Üç okulumuzu boşaltmıştık. Diğer altı okulla ilgili de hazırlık yapıyorduk ve rektörümüze tekrar incelenmesi için yollamıştık. Dolayısıyla biz aslında sadece bu okulları değil, bütün okullarımızla ilgili bir deprem analizi çalışmasını başlatmıştık. Ve İl Milli Eğitim Müdürümüz bunu harfiyen devam ettirtiyor çalışmamızı.
Geldiğimiz noktada bizim bütün okullarımız çok kısa bir süre içerisinde tekrardan bir analizden geçirilecek. Öyle mi Milli Eğitim Müdürü?
Evet efendim.
Zaten çok büyük bir kısmını da yapmıştık. Buna göre çıkan üç okulun acilen boşaltılması gerekiyordu. üç okulu hemen boşaltmıştık. Diğer okullarla ilgili üniversitemizden gelecek raporu beklemekteydik. Zaten e, onlarla ilgili de planlamamız vardı. Biz e, her halükarda deprem olsun olmasın, herhangi bir çocuklarımızın hasarlı olabilecek bir binada okumasına, okula gitmesine gönlümüz razı değil. Bu manayla ilgili zaten Kayseri'de belediyelerimiz kentsel dönüşümle ilgili <clears throat> nasıl yoğun bir çaba sarf ettiğini bütün Kayseriler biliyor. Ben buraya geldiğim günden beri kaç tane kentsel dönüşüm projesinin açılışına, temel atmasına katıldım hatırlamıyorum. Her bir belediyede. Ben Büyük Melikgazi Belediyesi iken belediye başkanımız o dönemde başlattığı, sonra Melikgazi Belediye Başkanımız Palancıoğlu Başkan'ın başlattığı, Kocasinan Belediye Başkanımızın başlattığı birçok kentsel dönüşüm projesine zaten katılmıştım. Onlar da tekrardan aslında yaptığımızın ne kadar doğru olduğunu ve hızlanmamız gerektiğini bize gösterdi. Benim Kayseri ile ilgili özellikle Kayseri kamuoyuna, Kayseri valisi olarak ve Kayseri'nin bir evladı olarak söyleyeceğim şey, lütfen bizden gelen veriler dışındaki, bilgiler dışındaki bilgilere inanmayın. Sosyal medya paylaşımlarında paylaşılan, panik havası oluşturan bilgiler valiliğimizce teyit edilmedikçe, valiliğimiz tarafından paylaşılmadıkça, paylaşılmadıkça doğru değil arkadaşlar. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Ve hepinize teşekkür ediyor. Sorular varsa almak istiyorum.
Sayın Valim, ee, şimdi ardı ardına yaşanan depremlerin hemen ardından hasarlı binalarda artış var mı? Ee, çevre şehirciliğe yansıyan bir durum var mı? Ee, ayrıca şu an hasarlı ya da ağır hasarlı olarak görülen binalar beş üzeri depremde risk teşkil edecek durumda mı?
Bakın arkadaşlar, ağır bu depremden sonra, yaşadığımız şu depremden sonra bize intikal eden sadece bir tane cam minaresi görünüyor şu an için. Ama biz sadece ihbarlara bakmayacağız. Yarın Çevre Şehircilik Müdürlüğümüz bununla ilgili tek tek alanda çalışmalara devam edecek. Ağır hasarlı binalara gelince biz bir kere kamu binalarının ağır hasarlı olan tamamını boşalttık.
Özel binalardan da tehlike arz edebilecek acil yıkılması gereken binayı zaten biliyorsunuz hemen yıktık. Diğerleriyle ilgili dört taneyle ilgili risk teşkil edebileceğini düşündüğümüzü boşalttık. Dolayısıyla şu an için o bahsettiğiniz herhangi bir dört büyüklüğündeki depremle ilgili e, ağır hasarlı görüp de risk olabilecekleri çok kısa süre içerisinde bizim faaliyete geçtiğini göreceksiniz. Bu konuyla ilgili cevabım budur arkadaşlar.
Sayın Valim, depremin Kayseri'ye mali yükü böylelikle artıyor bu ağır hasarlı binalardan dolayı. Bu yükü e, kim nasıl kaldıracak ve Kayseri'nin e, deprem bölgesi ilan edilme gibi bir durumu var mı yok mu? Bu konuda bilgi edinebilir miyiz efendim?
Bir kere şunu söyleyeyim. Ee, bizim Kayseri'de arkadaşlar altı yüz altmış ağır hasarlı binadan bahsediyorum. Bunların yüz, yüz tanesi e, ağır. Ve e, yığma binalar bizim e, okullarımızla ilgili yaptığımız çalışmalar içerisinde bir kısmı da zaten e, bizim yapacağımız çalışma sonucunda boşaltacağımız ve yeniden yapılmasını istediğimiz okullar. Ama Kayseri'nin deprem bölgesi özellikle etkinlik raporu, etkinlik olurunun olmasıyla ilgili biz talepte bulunduk. Belli bölgeleriyle ilgili. Şu an değerlendirme aşamasında tüm Çevre Şehircilik Bakanlığımız ve AFAD ilk gündeminde Kayseri'nin durumunu değerlendiriyor. Mutlaka hükümetimiz, devletimiz Kayseri'nin bu durumunu değerlendirecek. Bizler de bunun takipçisi olacağız. Ee, nasıl e, yaralarımızı saracağımızla ilgili. Kimsenin bu konuyla ilgili endişesi olmasın. Hem taleplerde bulunuldu, hem çalışmalar yapılıyor. İlk günden itibaren yapılıyor. Sayılar gün ve gün işleniyor. Şu an AFAD da bu konuyu takip ediyor.
Teşekkür ederim efendim.
Sayın Valim, özellikle
Efendim, fayın geçtiği yerlerden özellikle imara açıldığı yönünde bilgiler var. Jeologlar bu konuya çok dikkat çekiyorlar. Bir de mesken ruhsatı olmayan yapılar var. Ve alüvyon olduğu söyleniyor bu zeminlerin ve jel olduğu söyleniyor, yumuşak zeminler. Vatandaşlar tedirgin oluyor. Özellikle Talas Belediyesi ve Melikgazi Belediyesi mesken ruhsatı olmayan binalara dönük olarak o binaların jeofizik etüt, zemin etüt çalışmaları yapılıp yapılmadığını paylaşabilir mi vatandaşlarla?
Zaten belediye başkanlarımız sık sık alanlarla, konularla ilgili bilgi veriyor. Ancak şunu söyleyeyim. Bakın arkadaşlar, biz Kayseri'de özellikle bu manada bütün alanlarla ilgili, yerleşimlerle ilgili, imarla ilgili e, şu ana kadar hem vali vekilimizin kontrolleri, hem çevre şehirciliğin sıkı denetimleri, hem belediyelerimizin bu konudaki birçok noktadaki çalışmalarıyla aslında kentsel dönüşümleri başarmamış olsaydık şu an çok daha ağır bir durumdan konuşuyor olabilirdik. Ama zeminlerle ilgili, yapılan binaların konusuyla ilgili bütün araştırmalar herhangi bir sorumluluk, herhangi bir konuyla ilgili zafiyet var. Hem belediyelerimiz hem bizler kendi içimizde zaten bunlarla ilgili çalışma başlattık. Hem de Ankara ile irtibatlı haldeyiz. Her yeri tek tek Her bir bölgeyi, imar açılan her bölgeyi inceliyoruz ve incelenecek arkadaşlar.
Bir de bir itirazımız daha var efendim. Çevre ve Şehircilik İklim Değişikliği İl Müdürlüğü'ne on beş gün önce ağır hasarlı ve acil kodlu e, mailler gönderilmiş ve İl Müdürü'nün e, özel kalemine ve sekreteryasına özellikle üçten fazla telefonla ihbarda bulunulmuş ve vatandaş bizi arıyor, bizden yardım istiyor. Evimin kolonlarında ve kirişlerinde yarıklar var, çatlak da değil yarık var diyor. Neden ilgilenmediğini öğrenebilir miyiz efendim?
Ben şunu söyleyeyim. Bakın aynısı ben Maraş'ta da karşılaşıyorum. Diyor ki benim evim hasarlı. Ancak diyor geldiklerinde az hasarlı verilmiş. Arkadaşlar bunların birçoğu bilimsel verilerle bakılan şeyler. Ya birçoğu diyor ki gelip de bakılmadı diyor. Orada da bunlar düşünülüyor. Bunlar sizin ve bizim direkt gözümüzle değerlendirebileceğimiz şeyler, konular değil. Mutlaka Çevre Şehircilik Müdürlüğü'ndeki çalışan arkadaşlarımız da buranın evlatları. Ve hepsinin ben ilk andan itibaren alanda nasıl çalıştığını, yani onları savunmak için söylemiyorum, Allah için biliyorum. Tek tek konut konut bana verdikleri bilgileri biliyorum. Ekstra eleman ihtiyacı ile ilgili alandan eleman istediğini biliyorum. Ya burada hepimiz Türkiye'de on ilde ve bütün Türkiye'nin her yerine Çevre Şehircilik Müdürlüğü eleman yolluyor. Gerçekten yoğun çaba sarf ediyorlar. Yoğun bir mücadele veriyorlar. Yani bir tane, iki tane belki örnek, bu bile bizi üzer. Ama arkadaşlarımız bu konuyla ilgili ben duyarlı olduklarını ve dikkatli olduğunu düşünüyorum.
Bir de yıkılan binalarla ilgili asbest sorunları var. Bu asbest sorunlarına dönük olarak da önlem alabilmemiz için bir yeterliliğimiz var mı efendim?
Arkadaşlar diğer soruları şöyle herkese geçeyim, seni sonra sona geleceğim.
Sayın Valim, özellikle doksan dokuz dönem öncesi eski yapılarımızla alakalı ağır hasarlı çıkanlar var Çevre Şehircilik tarafından. Özellikle şu yoğunluk geçtikten sonra genel bir Kayseri'de tarama düşünüyorum eski binalarla alakalı.
Kesinlikle.
İkinci bir noktada biraz önce dezenformasyon
Kesinlikle düşünülüyor ve düşünmek zorundayız. Bugün kaç tane belediye başkanımız beni aradı? Hepsi aynısını söylüyor. Sayın Valim, biz bütün bir Kayseri'yi baştan tarayacağız. Ama bu Kayseri'de büyük bir risk olduğu için değil. Yaşadığımız bu olay bize bir milat olarak tekrardan biz Kayseri'yi baştan sona e, hepsini taramadan geçireceğiz.
İkinci bir konuda kısaca biraz önce dezenformasyondan bahsettik. Bununla alakalı valilik özelinde bir birim kurulması ve asılsız haberlerin yalanlanması İletişim Başkanlığı'nın yaptığı gibi böyle bir düşünceniz var mı? Çünkü biz de dezenforme etmek ya da inkar etmekte böyle değil demekte zorluk çekiyoruz.
Emniyetimiz tarafından takip ediliyor. Özellikle siber dairemiz bu konuyla ilgili çok uzmanlaştı. Daha uzmanlaştı derken bu konuyu çok duyarlı bir şekilde takip ediyor. Ama bizim de bir şekilde sosyal medyadan mücadele için böyle bir birim kurmamız gerektiğini şu an düşünüyorum.
Sayın Valim, altını, altını çizmek adına soruyorum. Kayseri'deki üç, dört veya beş civarındaki her depreme artçıda insanlar evlerini terk ederek bağ bahçelere gidiyorlar. Önümüzdeki süreçte bu şekilde yine bir deprem bekleniyor mu veya artçı bekleniyor mu ve olası bir e, noktada e, ciddi bir boyuta ulaşabilecek e, bir veri var mı elimizde, beklenen var mı?
Bakın arkadaşlar, net az önce söylediğim yine söyleyeyim Yüksel. Biz beş buçuk üzerinde bir deprem, üniversitedeki hocalarımızın söylediği, söylediğiyle aktarıyorum.
Beklemiyoruz. Özellikle sürekli bahsettiğimiz yerle ilgili. Ve az önce de söyledim. Bu enerjinin boşalması her geçen gün daha düşürecek. dört yedi, dört dört, dört üç, dört iki, dört bir. Ama bu biz beş buçuk üzerinde şu an beklemiyoruz. Yani böyle bir e, olasılık şu an için görmüyoruz. Dolayısıyla e, ve burada yeni değil yani. Burada oluyordu bunlar. dört de oluyordu, dört buçuk da oluyordu, üç oluyordu. Biraz bu yaşadığımız afet büyüklüğü, can kayıpları bizi birazcık daha bu konuda haklı olarak duyarlı yaptı. Ama e, bazen yaşadığımız panik e, ve işte trafiklerdeki kilitlenme, e, anlık şey, bu biraz da psikolojiyle ilgili bir durum. Hep beraber bu konuda hayatın Kayseri'de tam olarak normal yaşanması için hep birlikte e, sürekli bunu vurgulayacağız.
Sayın Valim, Kayseri'nin e, AFAD bölgesi kapsamına alınacağı, önce Sarız denildi, sonra Kayseri'nin tamamı denildi. Bu konuda bir gelişme var mı? Son durum nedir? Bu bir. İki. İkincisi, yapmış olduğumuz bir televizyon programında bir mimar başta Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü'nün binası olmak üzere kamu kurumu binalarının e, vatandaştan istenen yeterliliklere sahip olmadığını söyledi.
Yalan.
Bu konuda bir kontrol
O söyleyen arkadaş doğru söylemiyor.
e, kontrol yapıldı mı, raporlanma yap.
Yapıldı. Doğru söylemiyor arkadaş.
Bina olarak mı?
Sayın Valim, bir de okullarla ilgili soru var.
AFAD'la ilgili, AFAD'la ilgili soruya cevap alabilir miyim?
AFAD'la ilgili biz Kayseri'nin tamamının veya e, Sarız bölgesinin, çünkü biliyorsunuz çok büyük bir yoğunluk Sarız'da var ama Kayseri'nin genelinde de var. Değerlendirilmesi için, afet alanında olması için hem belediye başkanlarımız hem bizler e, gerekli başvurularda bulunduk. Şu an en önde değerlendirilen vilayetlerden birisi olarak duruyoruz, değerlendiriliyor.
Say- Sayın Valim, okullarla ilgili soru var bizde. Ailelerin çocukların tedirgin olduğunu, bağ bahçeye gittiklerini, yarın okulun tatil olup olmadığını.
Tatil değil arkadaşlar yarın.
Tatil etsek.
Tatil değil okul arkadaşlar.
Sayın Valim,
Çünkü e, biz daha da panik havasını arttırarak her gün ben bununla yaşayamayız biz. Şimdi inanın her gün bana o gün okul tatil gidiyor, iki sallandı. Her gün geliyor bu. Yani ben eğer böyle bir tehlike hissetsek ve bilsek zaten, ama inanın hayatı normalleştirmemiz gerekiyor ve böyle bir riski şu an görmüyoruz biz.
Sayın Valim, Sayın Valim, deprem anından itibaren bir aydır özellikle Talas'ta altını çiziyorum. Bunu sormak için geldim bu toplantıya. Halk panik halinde. Yani bir günde yedi sekiz tane, on tane, on iki tane deprem normal midir? Tamam, e, ince fay var Kayseri'de, geniş fayı ama e, bu konuda
Arkadaşlar şu an anormal olan hiçbir durum arkadaşlarımız ve bilim adamları tarafından tespit edildi. Bakın ben Kocaeli'yim. Kocaeli depreminde yaşadım.
Günlerce artçı depremlerle yaşadık. Şu an burası ile ilgili hem oradayken de sürekli üniversitelerle Kayseri'yi hem takip ediyoruz, hem buradaki hocalarımızla sürekli irtibat halindeyiz.
Sayın Valim, çok özür dilerim, tamamlamak istiyorum. Şöyle ki e, insanlar bir güvenilir sizi arıyor, açık söyleyeyim, birini arıyor başında. Bir açıklama yapsın da biz rahatlayalım. Belediye başkanlarımız da tabii ki çoğu zaman deprem bölgesinde oluyorlar. Ara ara demeç veriyorlar, rahatlıyoruz ama tabii ki bir Kayseri Valisi'nin bir şey söylemesi bu konuda halkı gerçekten rahatlatıyor.
Teşekkür ediyorum.
Sayın Valim, bu sosyal medyada Erciyes'le ilgili bir takım iddialar var. Bunlarla ilgili bir görüş beyan edecek misiniz? Bir de e, yaklaşık bir ay önce yaklaşık bir ay önce yaklaşık bir ay önce depremlerle önce Maraş'a sonra da Elbistan'a gitmiştiniz. Şimdi Kayseri'de bir depremlerle tekrar buraya geldiğinizi söyleyebilir miyiz yoksa gidip gelecek misiniz? Daha devam edecek misiniz?
Arkadaşlar, e, Cem aslında sorunun cevabı herkes tarafından biliyor. Bunların birçoğu yalan. E, yani gerçekten bazen yalanı yalan derken bile yeni bir gündem oluşturmaktan korkuyorum. Hani bazen Şenol Bey görüşüyor, bey açıklama yapayım diyorum ki açıklama yap, yani arkadaşlarımız yapmak istiyor ama açıklama yaparken bile bir başka bir e, şeye iniyor.
Altını eklemeye başlıyorlar.
E, geri dönecek miyim? Dönmeliyim. Çünkü orada gerçekten büyük bir mücadele veriyoruz. Ee, orada belli bir yol aldık. Hayatı orada asıl normalleştirmemiz gerekiyor. Maraş'ın Kayseri'ye şu an ihtiyacı var. Ve çok büyük e, duaları da var. Bunun söylemiş olayım. Konteyner kentler kuruyoruz. Konteyner çarşılar kuruyoruz. Özellikle çadırlara insanları yerleştiriyoruz. Engelli, yatalak, hasta vatandaşlarımıza e, dönük e, konteyner şehirler oluşturmaya çalışıyoruz. Bunları tamamlamamız gerekiyor. E, işin gerçeği ben de Kayseri Valisi olarak onları orada bırakıp bu şekilde tam onları bir şey ümitlenip bırakmayı hem gönlüm razı olmuyor hem de sizlerin gönlünde razı olduğunu inanmıyorum.
Sayın Valim, son olarak deprem uzmanı Profesör Doktor Sayın Naci Görür'ün bir açıklaması vardı bugün. Ecemiş fayı sekiz şiddetinde deprem yaratabilir tarzında algılandı bu açıklama. Ee, bu toplantı aracılığıyla buradan kendisine herhangi bir şey söylemek ister misiniz efendim?
Takip etmedim ben.
Teşekkür ederim efendim.
Ama zaten öyle de söylemedim.
Sayın Valim, Sayın Valim, ne kadar e, insanları tedirgin etmemeye çalışsak da insanlar küçük depremde sallandıkça tedirgin oluyor.
Arkadaşlar son iki soru.
Ama e,
Senin sosyal medyanda tedirgin etmemek için güzel açıklamalar vardır.
evet, e, şunu söylemek istiyorum Sayın Valim. E, Herhangi bir afet durumunda Kayseri'de master planı hazırlandı mı? İnsanlar nere- nerelerde toparlanabilir, toplanacak? Herhangi bir
Şunu iddiayla söylüyorum, bakın Türkiye'de toplanma merkezleri noktasında en iyi vilayetlerden birisi Kayseri. Biz oradayken de arkadaşlarımızla irtibat halindeyiz. Bütün çalışmalar benden önceki dönemde de yapılmış. Bu manada ne olur herkes müsterih olsun. Ama senin dediğin büyük çaplı master planı hep beraber bir çalıştaylarla tekrardan basının da olduğu çalıştaylarla gündeme getirebiliriz tekrardan. Tamam arkadaşlar. Çok teşekkür ederim.
Ee, Sayın Valim, ben de e, deprem master planını soracaktım. Memduh Başkan orada jeoloji mühendisleri diyor ki mikro bölgeleme yapılsın, fay hatlarının geçtiği yerler imara açıksa imar dışına alınsın, yeşil
Takip ediyorum onları.
Güzel.
alan oluşturulsun diyor. Memduh Başkanımız daha çok ilgilendiriyor gerçi bu konu imarla ilgili.
Güzel bir tavsiye. Biz o mühendis arkadaşlarla oturduk Sayın Valim, sizler oradayken e, değerlendirmeyi yaptık. Zaten hükümetimiz de bu alanda ilgili bakanımız e, çalışma yapılacağını işbirliği halinde. Müsaade edersen şu şeyle ilgili, e, etkinlikle ilgili bugün Fatma Barak Bakan hanımefendi bir bilgi verdi. Olumlu yönde dediğiniz gibi ilerliyor. Sorun yok yani inşallah.
Tamam.
Peki teşekkür ederiz arkadaşlar. Sağ olun.
Kayseriler dışarıda ya, şu an panik var biraz.
Teşekkürler.
Evlerine girsinler mi? Son olarak bunu da söyleyeyim.
Böyle bir sorun yok. Biz şunu söylüyoruz özellikle. Ee, biz şu an bilimsel verilerle beraber bir tehlike olduğunu öngörmüyoruz. Teşekkür ediyorum.